Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün saklambaç oynayacağız. Bu evde saklambaç oynayacağız.
Arkadaşlar şimdi bir şey evde saklanmış olacağız. Annem bir çaklayacak. Şurayı anneme bırakalım.
Anne. Evet arkadaşlar, annem Simay'ı saklayacağız. Ben sayacağım, Simay sayacak. Ben sayacağım, Simay sayacak. Ama benim aklımda mükemmel yerler var arkadaşlar. Ben o çok güzel yerlere saklanacağım. Size de göstereceğim. Siz de gerçekten evinizde o yerlere saklanabilirsiniz. Çok mükemmel. O zaman başlayalım. Şimdi kim ebe olacak? Ben mi ebe olacağım?
Taş kağıt makas yapabilirsiniz.
Tamam.
Ama ben kaybedeceğim.
Tamam olsun, ben olayım.
Olsun, olsun, taş kağıt makas.
Tamam hadi.
Ama yine sana olacağım.
Fark etmez. Sen taş kağıt makas yap. Kim kazanırsa o ebe.
Taş, kağıt, makas. Ben kazandım, ben ebe.
<laughs> Zaten elinde makas göstererek yaptı. Neyse tamam.
Evet. Neyse ben sayıyorum o zaman. Annemle Simay'ı saklasın arkadaşlar. O zaman saymaya başlayayım.
Sen şimdi saymaya başla.
Tamam.
Ben tamam diyeceğim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Yok, oraya perdenin arkasına. Buraya buraya. Simay buraya. Tamam.
Önüm arkam sağım solum saklanmaya da be. Şuralardan veya buradan ses geldi. Gelin. Neredeymiş? Burada yok.
Abla.
<laughs> Sobe. Şimdi Simay sayıyor arkadaşlar.
Ama sen kendi yerini söyledin. Akıllı bıdık.
Evet, kendi yerini söyledin abla dedin. Neyse şimdi sen sayıyorsun. Arkadaşlar şimdi Simay sayıyor.
Ben bağıracağım. İşte.
Oraya mı?
Hayır öyle olmaz ama. Kuralları var ya kızım.
O zaman çocuğum.
Evet. Sen 20'ye kadar say şurada. Ben sana bitti diyeceğim, tamam mı?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 20, 20, 23, 24, 25, 26.
Tamam, bulabilirsin.
Arkadaşlar.
Kim elledi ilk önce?
İkiniz aynı anda.
Tamam, o zaman şimdi ben sayıyorum değil mi?
Evet, şimdi sen sayıyorsun.
Ama bu sefer oyun yani süreli oyun arkadaşlar, anlamı kalmıyor bitti deyince. Ben 30'a kadar sayıyorum. Saklanıyorsa saklansa, saklanamıyorsa yapacak bir şey yok artık.
Tamam.
Çünkü oyunun anlamı bu yani.
Evet.
1, 2,
Evet anneciğim, gir içine.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Evet, kapağını da kapatalım. Kapağını da. Evet, bitti.
Tamam. Şuradan geldiğine göre kesin buraya bir. Kesin buralarda mı yani? Burada mı? Burada yok arkadaşlar. Buzdolabına da giremez herhalde. Burada mı? Yok. Burada yok sanırım. Ya! Ya çekil! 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 Annem yüzünden ya.
Evet, çok güzel bir yere saklanmıştı.
Çiğli sepetin içine girmiş arkadaşlar.
<laughs>
Sen sayacaksın.
Evet, şimdi sen sayıyorsun, ablan saklanıyor.
Arkadaşlar demiştim ya aklımda mükemmel yerler var diye. Şimdi bir yere saklanacağım.
Ben benim anneme.
Ya, evet, o ebeledi.
Ama sen sayıyorsun, sırayla sayıyoruz ya.
O ebeledi ama.
Ama sırayla sayıyoruz.
Olsun, şimdi sen tekrar yap.
En baştan da sırayla saymıştık. Neyse ama bakarsın en baştan ben ebelemiştim ama siz...
Şimdi sen yap tekrar. Evet, doğru. Evet, sırayla yapıyoruz. Neyse, şimdi sen say.
Sen ablam çocuk, sen ben çocuk.
Ah, oyun bozan. Tamam, sen şimdi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Arkadaşlarım çok hesapla ben evet açıyorum gözümü.
Evet, aç bakalım.
Oyuncak kutusunu çıkarmışlar.
<laughs>
Ay çok
Oraya sığmaz. Aha, aha düşürdün. <laughs>
Ya Simay sobeledi ya.
Evet, Simay sobeledi.
Arkadaşlar en mükemmel yerlerinden biriydi, ona Simay sobeledi ya. Tüh tüh.
Evet.
Köpüş. Ben sayıyorum. Arkadaşlar bu sefer 10'a kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe saklanmayan. Evet. Buralardan sesler geliyor. Fısır fısır bir şeyler konuşuyorlardı.
Ne? Aa, arkadaşlar bak önüm arkam sağ solum sobe dedim. Önüm, arkam, sağ,
Yani ama tam sağında solunda değildi, o saklanmıştı.
solum bak tam solum, tam solum.
<laughs> Saklanmıştı. Tamam hadi bakalım.
Sen yaptın biraz.
Hadi Simay şimdi sen sayıyorsun.
Say bakalım. Çok güzel bir yere saklanacağım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, önüm, arkam, solum, sağım, şöyle. Sağ, sağ.
Tabi benden dolayı tahmin ediyorsun nerede olduğunu ama bul bakalım.
Anne, ama sen iyice soracağım. Okul.
Ne?
Sen bu, sen tam bunu. Tam bunu. Ben korkarım, sen bu.
Korkuyor musun?
Evet.
Aa.
Bir de çarpıştakmaya yapamıyorum.
Çarpışacak diye.
Ben korkuyorum.
<laughs> Bir şey olmaz, çarpışmazsın. Nerede olduğunu tahmin et, oradasın de söyle.
Çöplerin arkasına.
Ha, o zaman git de ki perdenin arkasındasın gördüm de. Hadi git.
Ben
Oradaysa eğer. Hayır, içeri girip söylemen lazım.
söyleyemiyorum, korkuyorum.
O zaman oynamayın.
Evet.
Allah yapıştım.
Yani saklambaç oynarken de korkulur mu Simay Allah aşkına?
Evet, korkuyorum.
Bunu saymıyorum ben ya.
Ablam fırtına forvet. Evet ya, bu olmadı. O siyah perdenin oradan korkuyor Simay. Neyse bir daha oraya saklanmak olmasın madem.
Tamam, yatak odası yok o zaman.
Yani yatak odasında pek bir yer kalmadı zaten. Evet Simay'cım.
Say. Say bakalım.
Ay bunlar kanguru kardeşler. Ha biraz zıplayıp duruyorlar.
Önce ben çağırdım. Şimdi de ben çağırdım. Sonra sen çağırdın, sen çağırdın.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 2, 3, önüm, arkam, solum, şöbe, yaptım ben be. Böyle olamıyor.
Hadi ama güzel ara. Nerede olabilir düşün bakalım.
Böyle de sesler. Şunu.
Sobe.
Anne, anne, o verdi bana.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
<laughs> Gözüküyorsun.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe Saklanmayan ebedir.
Kız gözüküyorsun oradan.
Oradan geldi. Oh, kafa çıktı.
<laughs> Oy Simay.
Sobe.
Ama ben buradan çıkamadım.
<laughs>
Ama ben o yüzden çıkamadım.
Yani orası öyleydi.
Çıksaydın. Çıksaydın.
O yüzden rahat çıkabileceğin bir yere saklanman lazım.
Ha buldum nereye saklanacağım.
Buldum nereye saklanacağım?
Koşma. Onu kalın.
Evet.
Saklanacağım.
Şimdi kim sayıyor? Şimdi Simay sayıyor.
Şimdi Simay.
Ay, bir şey çağırdı, iki kere çağıracaktım ama ben iki kere çağırdım.
O zaman sen de iki kere saydın.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Tamam.
Arkadaşlar benim de nasıl saydım belli değil. Az önce 20'ye kadar saydım.
Evet.
Sonra 10'a kadar saydım. Şimdi 30'a kadar saydım.
Video çektiğimiz için belli olmaması için benim çıkmam lazım. O yüzden bu kadar uzun sayıyor.
Şimdi yatak odasına gideyim.
Simay koş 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 koş.
Aa, of ya.
Sen ona fake atarken o sana fake attı.
Elim mantıklı.
Her sen sayıyorsun. İki kere ben sayacaktım. Şimdi iki kere sen sayacaksın.
Dur, ana bebeğine bulayım bir tane.
<laughs> Yok.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, elim arkam şunum çok saklamaya be. Ay bunu kaşınıyor.
<laughs> Simay aramıyorsun ki.
Hesap çıkacak bak. Hesap sıcaktı. Hadi.
Ya niye vuruyorsun?
1, 2, 3, 4, 5, 6, hop, hop, hop. Önüm, arkam, şunum, çok, saklamayan ebe. Önüm, arkam, şunum, ve saklamayan ebe.
Simay ne çabuk saydın ama ona kadar sayman lazımdı.
Şimdi tam ne yapayım?
Hadi bul bakalım ablanı.
Ne saklanıyor bilmiyorum.
Aa, çok enteresan. Nasıl bilmiyorsun ya? Koş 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 koş.
Evet.
Evet, Simay sobeledi.
Aa, benim karnım ağrıdı. Niye acaba?
Benim neyim?
Elim vardı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobedir. Saklanmaya
Ebedir. Evet. Arkadaşlar nereye saklandı gördünüz mü? Gördüyseniz like atın, görmediyseniz kanalımıza abone olun. Şimdi
Ama gördüler, abone olmayacaklar.
olsun. Like atsınlar. 1 milyon like gelsin.
Oo.
Tamam. Işık kapalı olduğuna göre kesin buraya girmemiştir.
Bilemem. İpucu yok.
Burada bir yer yok. Şuraya zaten giremez. Buralara. Buraya. Şuraya.
Abartma.
Abartayım, abartayım. Sonra buraya. Buralara giremez.
Allah! Ben baba diyecektim. Ama başka bir yere çıktım ben.
Sobe.
Ben o zaman çıkacaktım olmaz bu.